Ve Amerika seçimleri oldu. Trump seçildi. Taşlar yerine oturuyor mu Cemçun?
Daha doğrusu Amerika tarihinde ilk kez oldu. Bir Amerikan başkanının seçim kaybettikten sonra bir ara verip tekrar seçim kazanması enteresan oldu. E tabi Trump'ın o ilk kaybettiği zamanki senato baskınlığını falan hatırlıyorum ben. O garip gureba insanlar <laughs> oraları bastırıp falan. Trump'ın açıkçası tekrar seçilecek olma, seçilmiş olması enteresan ama Türkiye açısından bir avantaj diye düşünüyorum. İşte Biden'ın durumunu biliyorduk. Biden'ın Türkiye politikasını ve Türkiye'ye bakış açısını da biliyorduk. Bu bence dünyada da Orta Doğu'da da birçok dengeyi değiştirecektir diye düşünüyorum. Ee, Türkiye açısından da şu anda sanki mevcut hükümet anlamında da avantajlı oldu diye gibi görünüyor.
Orta Doğu e, politikasının değişeceğini umuyorlar. Çünkü bugün e, Recep Tayyip Erdoğan e, dostum Trump e, seçildi ve kutluyorum açıklamasını yaparken arkasında siyasi dengelerin nasıl değişeceğini de alt mesajında vermiş oldu aslında. Türkiye'ye nasıl yansıyacak bunlar?
E tabii şimdi aslında Biden ilk seçildiğinde bayağı bir endişe yaşamıştık biliyorsunuz. O dönemde e, Türkiye'ye karşı tavrı belliydi. İsrail'e karşı Biden'ın tavrı belliydi. Daha doğrusu Yahudi lobisine tavrı belliydi. O yüzden bayağı da bir endişe yaratmıştı bizlerde. Çok da sıcak ilişkiler olmadı işte biliyorsunuz e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a randevu vermemeler falan. Bir takım da krizler atlattık aslında Amerika'yla. E, Orta Doğu'da da iyice etkin bir politika izliyordu Amerika. E, bundan sonraki süreçte Türkiye'nin eli biraz daha güçlenecektir diye umuyoruz.
Amerika demokrasisi Türkiye'ye yansıması derken tabii ki Amerika demokrasisi de o baskınları falan, senatoyu baskınlığı falan da ilk yaşadı. Demokrasi yansıması derken Türkiye şekillenmesi de farklı olacaktır bence. Şöyle diye düşünüyorum, mesela Berat Albayrak'ın tekrar kabinede yer alacağı belirtiliyor. Neden Berat Albayrak ismi öne çıktı diye baktığım zaman Trump'ın damatlarıyla bizim damat Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak'ın ilişkilerinin çok iyi olduğunu öğrendik. Hatta ailecek görüşebildikleri noktasında. E, Amerikan seçimlerinin belirlenmesiyle, yani sonuçlanmasıyla bu cumartesi ya da önümüzdeki en geç haftaya cumartesiye kadar Bakanlar Kurulu'ndaki değişimin de ortaya çıkıp şekilleneceğini fikri var, oluşmuş durumda. Burada e, sence neler olur Bakanlar Kurulu'nda? Amerika'nın ne kadar yansıması olur? Yani Berat'ın
Ya Amerika, Amerika'nın tabii bir yansıması olacaktır. En azından bundan sonraki politikasını belirlerken AK Parti e, hükümeti e, bunu da göz önüne alacaktır. Ama e, ben açıkçası Berat Albayrak'ın bakan olacağını düşünmüyorum. Uzun yıllardır biliyorsunuz Ekonomi Bakanı iken çok iddialı açıklamalar yaptı. Özellikle döviz kuru ile ilgili. Onların tamamına yakın patladı. Biraz aslında halkı irite etti. Yani böyle bir dönemde yeniden onu getireceğini çok düşünmüyorum. O zaman tabii şunu da düşünmek lazım. Geçtiğimiz günlerde de bildiğim kadarıyla daha önce araları müthiş gergin olan, birbirlerine omuz atacak kadar gergin olan Süleyman Soylu faktörü de devreye girebilir demektir bu. O zaman Süleyman Soylu da mı bakan olacak şimdi? Yani <laughs> bir ekip ruhuna baktığım zaman e, ben o yüzden çok açıkçası Berat Albayrak'ın bakan olacağını düşünmüyorum.
Ben, ben